Taze izler var Miralay'ım. Yunan Birliği'nin izlerinden farklı yalnız bunlar.
Peşlerinde başkaları da mı var diyorsun?
İhtimal. Yine çetenin adamlarıdır. Saldırı sırasında destek vermek için geriden takip etmişlerdir. Daha önce yapmadıkları şey değil.
Topla herkesi.
Emredersiniz. Asker toplan!
Ne var?
Paşam.
Size eve yaklaşmayın demedim mi?
Paşam. Yunan askerleri yamacın diğer kıyısında görülmüş. Haberi biraz geç aldık. Varmak üzeredirler.
İyi, siz gidin hadi.
Oğlum. Yavrum. Yavrum. Yavrum.
İyiyim, iyiyim.
Oğlum.
Merak etme.
Yüce Meryem'e şükürler olsun. Sen iyileşince buradan gideceğiz. Bu son vazifendi. Tamam. Geçmiş olsun.
Herkesi öldürmüşler. Her yerde ceset vardı ben kendime geldiğimde. Hepsinin yüzünü göremedim ama şunu buldum. Albay Cevdet'in zannederim.
Ben vermiştim bunu ona.
İleride yukarıda bir çiftlik evi var kumandanım.
Ben önden gidiyorum.
Atları bırakın. Uygun adam.
Anne. Anne babama bir şey mi oldu? Anne.
O silahları bizden önce bulmamalılar Cevdet. Hasan'ı öldür.
Paşam daha konuşturamadık.
Bana bak Cevdet, ikimizi beraber gördü. Hasan'ı öldür.
Siz merak buyurmayın paşam, ben halledeceğim.
Cevdet, Hasan'ı öldür dedim sana.
Kuşatın evi.
Ateş emri benim kumandan. İçeride kimin olduğu belli. Hepsi eşkıya.
Kuşatın dedim. Kimse ateş etmesin. Henüz değil.
Madem Cevdet başka bir adam oldu. Madem benim Cevdet'im değil artık. Neden gelecek bir haberine muhtacım bu kadar? Bana ettiklerine, eziyetlerine rağmen niye bir an olsun aklımdan çıkmıyor?
Sağ salim dönüp gelse, sevinçten ölecek kadar ne vakit sevdim ben bu adamı. Ne vakit bir kere daha müptela oldum.
Bak Cevdet, ikimizi beraber gördü. Hasan'ı öldür.
Paşam daha konuşturmadık. Boşuna mı çektim ben bu cefayı? Silahları gördün. Bu herife kim verdiyse bu emri silahlar da onda.
Cevdet, Hasan'ı öldür dedim sana.
Bedduamı affet Allah'ım. Geri aldım. Cevdet sağ salim dönsün. Onun canını bağışla. Onun canını bize bağışla.
Cevdet!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.